Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Sporcu, bugün kılıçla yapılan bir spor olan eskrimi anlatalım. Ne dersin? <laughs> Sporcu, bu ne hal? Eskrim, flöre, epe ve kılıç olmak üzere 3 çeşit silahla yapılan ve özel giysileri olan bir spordur. Ama günümüzde kullanılan eskrim giysileri tamamen farklıdır. Öncelikle koruyucu bir maske, içe giyilen koruyucu bir yelek, eskrim ceketi, eldiven, darbeye dayanıklı eskrim pantolonu, çorap, eskrim ayakkabısı ve flöre müsabakaları için ceketin üstüne giyilen elektrikli sim yelek. Eskrim bir saldırı ve savunma sporudur. Amaç 14 metre uzunluğunda, 2 metre genişliğinde metal bir pist üzerinde rakibin belli bölgelerine dokunarak puan almaktır. Bu dokunuşlara tuş denir. Hayır, elle değil sporcu. 3 çeşit silahtan bahsetmiştik, hatırladın mı? Flöre 110 santim uzunluğunda, 500 gram ağırlığında, ucunda küçük bir düğme ve çam biçiminde koruyucu bulunan ince bir silahtır. Silahın ucundaki yaylı bölgenin sim yeleğe dokundurulmasıyla sayı kazanılır. Her iki oyuncu da aynı anda tuş denilen bu vuruş yapacak olursa atak halinde olan puan kazanır. Puanlar tuş anında sporcuların üzerinde bulunan elektrikli yeleklerden gelen sinyallerle hesaplanır. Bu sinyal puan tablosunda yeşil ya da kırmızı ışıklar yanmasına neden olur. Ve hakemin oyunu durdurarak onay vermesiyle puan kazanılır. Epe 110 santim uzunluğunda ve 750 gram ağırlığındadır. Epe'de hedef flöredeki gibi sadece gövde değil, rakibin bütün vücududur. Sporcular bu oyunda da elektronik sinyalizasyon sistemine bağlıdır. Ve rakibe yapılan her dokunuş tek lamba yakarak tuş yapıldığını gösterir. Kılıç hem dürtme hem de kesme silahı olarak kullanılır. Rakibin belden yukarısına kılıcın ucuyla ya da kenarlarıyla yapılan vuruşlar sayı kazandırır. Tebrikler sporcu. Müsabakalar takım halinde ya da bireysel olarak düzenlenir. Takım müsabakalarında piste 3 asil 1 yedek sporcuyla çıkılır. 3 sporcu karşı takımın 3 sporcusuyla ayrı ayrı karşılaşır. Toplam 9 maçın neticesinde 45 tuşu tamamlayan takım galip ilan edilir. Hey sporcu, sporcu! Dikkat et! İyi misin? Oh neyse. Görüşmek üzere.